Evet, uçurumun kenarında yıkık bir ülkeden içeride ve dışarıda tanınan yeni vatana, saygıyla tanınan yeni vatana Cumhuriyet mucizesi yüzüncü yılına giriyor. Ee, en büyük bayramımız kutlu olsun arkadaşlar diyoruz.
Herkes.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşına girerken Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye Yüzyılı tanımını kullandı ve bir toplantı yaptı bugün Ankara'da. Çok konuşuldu bu toplantı. Özellikle de kimlerin davet edildiği ile ilgili çok konuşuldu. Anlamını bilmiyorum ama muhalif gazeteciler de davet edildi. Bu masanın etrafında bizler de bu kategoriden davet edildik. Fakat gitmedik. Neden gitmedik Çiğdem? Bir izleyicilerimize anlatalım neden gitmediğimizi.
Aslında çok e, yani yalın bir sebebi var bunun. Türkiye'de temel hak ve özgürlükler uzun bir süreden beri askıda. E, ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü yeterince kullanılamıyor. E, bir hafta on gün önce sansür yasası yürürlüğe girdi. E, muhalif medya kavramını sorunlu bulduğumu yazımda da belirttim. Biz sadece gazeteciyiz.
Evet, Çiğdem'in yazısını da getirelim arkadaşlar ekrana.
Sadece gazeteciyiz ve gazetecilik yapıyoruz. E, dolayısıyla bir kere bu kavramı kategorik olarak reddediyoruz. Yani ben kendi payıma reddediyorum. E, çok ağır akreditasyonlar uygulanıyor e, gazetecilere.
Hala da uygulanıyor.
Tabii ki uzun bir süreden beri uygulanıyor.
Evet. Yaşıyoruz bunu.
Evet.
Biz de yaşıyoruz Fox Haber olarak.
E, muhabirler, e, kameramanlar, foto muhabirleri e, alınmıyor.
Kameramanlar, foto muhabirleri
Alınmadığı gibi gazetecinin temel e, görevi olan soru sorma hakkından gazeteciler yoksun bırakılıyor. E, bir gazeteciyle e, Sayın Cumhurbaşkanı, bakanlar istedikleri soruyu sorabilecek bir zeminde bir araya gelemiyorlar. Bu hepimizin bildiği bir şey. Dolayısıyla e, bu toplantıya tırnak içinde benim kabul etmediğim tabirle muhalif medyanın çağrılması orada e, meşrulaştırıcı bir fonksiyon görecekti. Yani bi, bizlerin üzerinden bir meşruiyet devşirilecekti. E, yazımda da bunu savundum. E, o nedenle e, katılmayı istemedim, katılmak istemedim. Yani katılmamızla katılmamamız arasında gazetecilik açısından nitel bir fark olmayacaktı. Nitekim bunu da gördük. Eğer orada Sayın Cumhurbaşkanı ile karşı karşıya gelip istediğimiz soruyu e, istediğimiz gibi e, sorabiliyor olsaydık durum değişirdi. Yani bu, bu, bu çerçevede belki düşünülebilirdi bu, bu konu. Belki.
soru soru sordurmuyorlar. Hatta e, bizi misafir olarak nitelemişler.
Evet.
E, bize ayrılan yerlerde gazeteci kimliklerimizle değil misafir olarak bizi oraya e, konuşlandıracaklardı. Soru sormamayı da herhalde misafir e, umduğunu değil bulduğunu <laughs> yer cinsinden. E, o sandalyelerde şu anda ekranda fotoğraf.
Misafir, misafirlik de tabii
Ne diyorsun Deniz? Yazından da sen e, bahsettin.
bu bile niye bu kararı almadığımızı aslında e, gösteriyor, anlatıyor yani şu fotoğraf gitmediğimizi.
Gösteren bir fotoğraf. Misafir basın mensubu diyor. Misafir basın mensubu. Ne diyorsun Deniz?
Evet.
Yazından da epey e, şey yaptın. Hatta gazetede manşet yaptı.
Ya şöyle bir durum söz konusu, bir tuhaf uygulama vardı. Belki de bizim o şeyden sonra değiştirdiler. Şimdi ben Sözcü Gazetesi'nin kadrolu yazarıyım. Yani e, ve e, Sözcü gazetesinde çalışan biri olarak şu e, Cumhurbaşkanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından düzenlenmiştir yazan basın kartım var. Biz buna hala sarı basın kartı diyoruz. Her ne kadar rengini bu hale getirseler de. Şimdi bununla normal gösterip, bunu gösterip izleyebileceğimiz bir etkinlik o. Yani aslında bizim için, Ankara gazetecileri için günlük rutinin bir şeyi. Yani biz onu sabah haber toplantılarında rutin kategorisinde değerlendiririz.
Rutin haberler listesindedir o ve çok doğal olarak izlenir.
Evet. Evet, yani dolayısıyla ben yani o anlam yüklemedim. Davet edilmeme de anlam yüklemedim. Gidebilirdim ama sonra bir sürü çarpıklık fark ettim. Yani o çarpıklıkların başında şu var mesela. Ben davetliyim, gazetemiz kurumsal olarak yasaklı. Öyle şey olur mu? Yani ben oraya ne olarak gideceğim? Konu mankeni mi olarak gideceğim? Ya da bir büyük takiyenin e, şeyi mi olacağım? E, hani parçası mı olacağım? Yani bizim Ankara'da işte Ankara temsilcimiz var, Saygı Öztürk. En azından davet edersiniz kurumsal olarak. E, yani bunu bütün kurultaylarında, parti kurultaylarında yaparlar. Ve şöyle yaparlar. Esas işte hatırlayın, hepimiz gazete, gazetelerde yöneticilik yaptık. Mesela ararlar C H P'den, derler ki işte size dört kontenjan ayırdık C H P kurultayını izlemek için. Kimler izleyecek? Şu kadar yazar ismi bildirin, şu kadar muhabir ismi bildirin.
İsimleri siz bildirirsiniz.
İsimleri siz bildirirsiniz. Yani bu, bu yeni bir dönem başlattılar. Gazeteciliği artık farklı algılıyorlar. Yani gazeteciliğin ne olduğunu unutmuşlar. Okuyucularımız, izleyicilerimiz de şey yapmışlar. İşte herkes mesela şimdi Çiğdem'in açıkladığı gerekçe gayet e, hani doyurucu e, ama bizden protesto bekliyorlar mesela. Protesto edin, gidin. Hatta bir bana bazı okuyucularımızdan şey gelmişti. Ka- böyle karikatürlü tişörtler giyin, protesto için gidin.
Aktivizm bekleniyor.
Evet, yani bir aktivizm.
Aktivizm de değil, şov yani. Şov.
Evet, yani bu, bu biz bu meslek ben protesto mesleği olarak görmüyorum. Bizim en büyük protestomuz e, düşüncelerimizi ifade ederek yapacağımız şeydir. Gerçekleri söyleyerek. Zaten haber nedir? Birilerini rahatsız eden şeylere haber denir. Gerisi halkla ilişkiler. Bizden işin halkla ilişkiler boyutunu karşılamamızı beklediler. E, gazetecilik e, yapamayacağımız için de e, gidemedik. Yani oradaki o adaletsizlik hala e, akreditasyon yasağının devam etmesi, Birçok meslektaşımızın davet edilmemesi vesaire gibi samimiyet. Yani diyorlar ya AK Parti işte değişiyor. Bu Türkiye Yüzyılı toplantısı bunun bir göstergesidir. Ee, öyle değil işte. Değişse bunu yapmazdı mesela. Değişse samimiyetle bütün kurumların akreditasyon yasağını tamamen kaldırırdı. Yani bu toplantıya özel bir davet ya da izin değil de e, basın kartını taşıyan herkesin e, izleyebileceği faaliyetlere dönüştürseydi mesela Cumhurbaşkanlığındaki toplantıları, basın toplantılarını.
Doğru. Yok öyle bir şey.
Yani biz Murat Yetkin'le birlikte, Çiğdem'le birlikte Cumhurbaşkanı'nın bir basın toplantısına gidip aklımızdaki soruyu kendisine sorabilme şeyine sahip olmalıydık. Bu, bu oldu mu? Olmadı. E o zaman ben niye gidip orada konu manken olacağım?